Herkese merhabalar. Ee, arkadaşlar umarım herkes iyidir. Ee, bugün de size bir kelebek yapımını göstermek istedim. Ee, biliyorsunuz artık YouTube'dan e, bunları izleyebiliyorsunuz Nilgün Özgen Öktem'den. Ee, kelebek yapımında şunları tek tek keseceğiz arkadaşlar. Ee, tek tek aşamalarını göstereceğim size. Şu şekilde keserek çalışacağız. Önce e, resmimizi bir bütün olarak ele aldığımızda şöyle e, resmi gördüğünüzde arkada bir nota kağıdının olduğunu göreceksiniz. İlk olarak nota kağıdını kestim ben de şu şekilde nota kağıdını kestim ve e, resmimizin zeminine yapıştıracağım. Bunu yapıştırdıktan sonra da üstüne tek tek kelebek çalışacağız. Arkadaşlar kelebek yapımı kolay bir e, yapım. Yani herkes yapabilir. E, isteyen evinde alıp kelebeği tek tek çalışabilir bu şekilde. E, şöyle arkadaşlar ilk önce şunu bir yapıştıralım. Silikonumuz, gene soğuk silikon kullanıyoruz. Şu şekilde. Siz de çok rahatlıkla evde alıp yapabilirsiniz bunu arkadaşlar. Kelebek yapımı kolay. Birkaç püf noktasını size göstereceğim. Şöyle. Şimdi tekrar maket kartonlarımızı diziyoruz. Şöyle kısalı uzunlu maketlerimizi dizdik. Ayrıca özel ders de veriyorum ben arkadaşlar. Ee, takip ediyorsunuzdur muhtemelen. Ece Aymer Craft House'da e, kağıt rölyef derslerimiz var. Şu anda koronadan dolayı yapamadık tabii derslerimizi. İptal oldu ama bundan sonra inşallah devam edeceğiz. Önümüzdeki seno, sen, sezon. Ya da belki bayramdan sonra da duruma göre bakalım. Yolunuz düşerse gelip oradaki çalışmalarımızı da görebilirsiniz. Ankara'da yaşayanlar varsa. Yaşamkent tarafında Ece Aymer Craft'tayım arkadaşlar. Beklerim. Şimdi bu şekilde gene silikonumuzu üstüne sıktık ve kapattık. Silikon hepsine gelecek şekilde koyalım ki güzelce yapışsın arkadaşlar. Evet şöyle. Şimdi resmimizi elimize aldık. Bunu boyadık, cımbızladık ve e, ütüledik. Ütüsünü de yaptık. Ütüledikten sonra da şuraya getirip yapıştırıyorum.
Evet, ilk katımızı böyle çıkarttık. Nota kağıdımızı kestik. Daha sonra arkadaşlar kelebeği bir bütün olarak düşünüyorum ve kelebeği şuradan, istersen şöyle al. Kelebeği şöyle bir bütün olarak çıkartıyorum. Bütün kenarlarından keserek. Kelebeğimiz burada. Bunun da ütüsünü, cımbızını, bütün işlemlerini yaptık. Şu şekilde bir ütü geçireyim tekrardan. Bunu da aynı şekilde buraya yapıştırıyorum. Şöyle silikonladık. Yine aynı şekilde şöyle biraz minik minik koyuyorum. Sadece kanatların geleceği yerlere maket karton yerleştiriyorum. Tamam, biraz büyük oldu buraya. Şöyle daha küçük bir şey koyayım. Şöyle olsun. Tekrardan üzerine silikon. Bir katını böyle bütün yapıştırıyorum. Daha sonraki katlarını havalandırarak yapıştıracağız. Evet, şunu yapıştırdık. Evet, bu hale geldi arkadaşlar. Şimdi bundan sonra da tek başına mavi kelebeği, tek başına kırmızı kelebeği kesiyorum. Tek başına mavi kelebeği kestim. Şurada. Şimdi bir tanesini şöyle boyasını, ütüsünü göstereceğim size. Tek başına tek başına kesiyoruz. Ondan sonra da onları havalandırıp buraya yerleştireceğiz. Eğer daha büyük bir kelebek yapıyorsanız, bu küçük bir kelebek olduğu için ben ortalardan ayırmayı tercih etmedim ama eğer daha büyük kelebek yapıyorsanız bunu ortalardan ayırın arkadaşlar. Yani tek başına şu parçayı, tek başına şu parçayı, tek başına şu parçayı ütüleyin. O şekilde yapabilirsiniz. Daha güzel oluyor büyük kelebeklerde. Ama bu küçük olduğu için buna gerek duymadım. Bunu bu şekilde kullanmayı tercih ettim. Çünkü küçük bir zemin zaten. Şöyle bütün kenarlarını yine hiç görünmeyecek şekilde, hiç beyazlık kalmayacak şekilde boyamamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa çok çirkin görünüyor sonrasında. Şu şekilde Evet. Boyamızı bitirdik. Cımbızlamayı da yapıyorum. Yine aynı şekilde şöyle bütün kenarlarını kırarak. Çok fazla kırmıyorum arkadaşlar. Ona da dikkat edin. Böyle çok fazla cımbız izi gözükünce de çirkin duruyor. Sadece böyle değdiriyoruz. Ufakça şöyle değdirme hareketleri yapıyoruz yani. Şu şekilde. Şöyle ufakça değdirip değdirip. İsterseniz siz buna bir kat daha yapabilirsiniz. Benim elimdeki resmim bu kadardı. Onun için anca bu kadar yapabildim. Ama isterseniz bir kat daha yapabilirsiniz. üç kat kelebek çalışabilirsiniz. Çok fazla da kabartmaya gerek yok. Çünkü o zaman da çok çirkin bir görüntü oluyor. Kabarık kabarık çok fazla. Zaten çerçeveye girince de sıkıntı oluyor. Onun için bu şekilde yapmanız yeterli. Evet. Şöyle kelebeği elime alıyorum arkadaşlar. Önce arkadan bir ütüsünü yapıyorum. Şu şekilde. Dediğim gibi siz bunu yumuşak bir yerde, bir yastığın üzerinde yapabilirsiniz. Şöyle yaptıktan sonra arkadaşlar ütüsünü şu şekilde kelebeği havalandırıyorum. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi havalı bir kelebek oldu. Şimdi bunu arkadaşlar buraya yapıştıracağız. Zemine yapıştıracağız, oturtacağız. Evet, şu şekilde. Şimdi bunu yaparken de şuraya çok az bir silikon koyuyorum. Şunların diplerine. Evet, şöyle. Şöyle. Zaten oturttuğum anda görüyorsunuz kelebek hemen kendi şeyini alıyor. Şeklini alıyor. Bir tane de kırmızıdan yapıştıralım. Şöyle. Şimdi bir tane daha. Aynı şekilde, evet. Çok fazla silikon sıkmanıza gerek yok arkadaşlar. Çok abartmanıza da gerek yok. Zaten kendi şeklini alıyor ve şu şekilde çok güzel bir şekilde yerleşiyor. Gördüğünüz üzere. Evet. Şu da Evet. Şimdi kelebeğin bir de orta kısımları var. Bir de onları yapalım. Onları da biraz ütüleyelim. Şu şekilde. Şöyle elimizde biraz şekil verebiliriz. Kanatlarını da kestim. Gördüğünüz gibi tam ortadaki kısmı. Evet, bu mavi kelebeğinmiş. Ben genelde soğuk silikonu tercih ediyorum arkadaşlar. Daha iyi sonuç alıyorum. Bunların küçükleri de var. Küçük tüp şeklinde olanları. Onları da tercih edebilirsiniz. Ama ben genelde bunu tercih ediyorum. Daha çok hoşuma gidiyor. Şöyle ortaya doğru koydum. Şu şekilde de birazcık, evet, oturttum. Evet, aynı şekilde diğer kelebeğin kanadını da şöyle biraz elimizle şekiller veriyoruz. Yine aynı şekilde hafif ucuna birazcık silikon koymamız yeterli. Zaten silikon güçlü bir tutucu ve çok da güzel tutuyor. Etraftan silikonun gözükmemesi gerekiyor. Ona dikkat edelim. Evet, bu şekilde güzelce oturtalım kelebeğimizi. Evet. Şimdi burada bir de fırçalar var arkadaşlar. Şurada birer tane de fırça çalışayım üstüne istedim. Çünkü zeminde çok fazla bir şey yapamadık. Zemininde notalar var bunun. Bu fırçanın ucunu da şöyle hafif tırtıklayalım. Makasla yapabiliriz bu işlemi. Şöyle hafif hafif sanki fırça görüntüsü vermek burada amaç. Şu şekilde. Evet. Şöyle diğer fırçamızı da bunu da ütüleyelim. Şu uç kısmını hafif bir şöyle tırtıklayacağım. Şöyle.
Tamamdır. Evet. Gene dediğim gibi ıslak mendilsiz olmuyor. Islak mendil bu işin temizleyicisi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir kelebek çalışması yaptık ve çok da basit. Hemen sizin de evde çok kolay yapabileceğiniz bir iş. Çok da güzel oldu kelebeklerimiz. Görüyorsunuz ne kadar güzel kabardı kenarlarından. Ee, ve görüntü de temiz oluyor bu şekilde çalıştığımız zaman arkadaşlar. Ee, araya çok fazla çer çöp koyup onu yükseltmeye çalışmak çok doğru değil bence. Çünkü bu şekilde çalışmak sizin işinizi kolaylaştıracak. Ee, İnşallah YouTube'da sık sık görüşeceğiz sizinle. Ee, şimdilik bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.